Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, değerli canlar, İdil Mübahele, Mübahele bayramınız kutlu olsun efendim. Efendim, Mübahele günü Ali İmran suresinin altmış birinci ayetinde bahsedilen ve Ehl-i Beyt'in Allah katında ne kadar üstün bir yere sahip olduğunun, Allah tarafından seçkin kılındığının ilan edildiği bir gündür, önemli bir gündür. Aynı zamanda bu olay Ehl-i Beyt'in kimliği hakkında da bizlere kesin kanıtlar sunmaktadır. Efendim, önce ayeti zikredelim. Ali İmran suresinin altmış birinci ayeti. فَمَنْ حَاجَّكَ فِيهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنْفُسَنَا وَأَنْفُسَكُمْ ثُمَّ نَبْتَهِلْ فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللّٰهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ. Yani sana gelen ilimden sonra her kim seninle bu konuda tartışırsa de ki, Allah emrediyor de ki, yani bu olay Allah'ın emriyle gerçekleşmiştir. De ki gelin oğullarımızı ve oğullarınızı, kadınlarımızı ve kadınlarınızı, nefislerimizi ve nefislerinizi çağıralım. Sonra mübahale edelim, yani beddualaşalım ve Allah'ın lanetini yalancılar üzerine kılalım. Efendim, bu ayette geçen olayı da çok özet bir şekilde zikredelim, analım. Hazreti Muhammed dini tebliğ sırasında kimin hak yolunda olduğunun ortaya çıkması için Hristiyanları ayetteki de ki ifadesinden anlaşılacağı üzere Allah'ın emri ile mübahaleye, yani beddualaşmaya çağırdı. Bir gün süre istediler ve aralarında şu görüşe vardılar. Dediler ki yarın Muhammed kendi çocukları ve ailesiyle mübahaleye çıkarsa, çok önemli, kendi çocukları ve ailesiyle mübahaleye çıkarsa onunla mübahale etmekten sakının. Ama ashabıyla mübahaleye, yani beddualaşmaya çıkarsa onun hak olmadığı belli olur. O zaman onunla mübahale edin. Ertesi gün Peygamber Hazreti Ali'nin elinden tuttu. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in önlerinde, Hazreti Fatıma da arkalarında olduğu halde evinden mübahaleye çıktı. Hristiyanlar da önlerinde papazları olduğu halde geldiler. Papaz yanındaki kişilere peygamberle birlikte olan kişilerin kim olduklarını sordu. Şu cevabı aldı. Onlar peygamberin nazarında en değerli kişilerdir. Onun kalbine en yakın kişilerdir. Resulullah mübahale için kararlaştıran, kararlaştırılan yere geldiğinde dizleri üzerine çöktü. Papaz, Allah'a yemin olsun ki aynen peygamberlerin mübahale için diz çöküşü gibi diz çöktü dedi. Ve bunun üzerine mübahale etmeyerek geri döndü. Sonra papazın şöyle dediği rivayet edilir efendim. Bunlar Allah'tan bir dağ yerinden koparmasını isteseler Allah dağ yerinden koparır. Bunlarla mübahale etmeyin, helak olursunuz. Bunun üzerine Hristiyan heyetinde bulunanlar biz seninle mübahale etmiyoruz, barışıyoruz dediler.
Şimdi efendim ayette ve anlattığımız tarihi olayda dikkati çeken noktaları gözden geçirmeliyiz. Bir, Hazreti Muhammed'in birçok akrabası, hanımları, sahabesi olmasına rağmen mübahale için içlerinden yalnızca Hazreti Ali'yi, Hazreti Fatıma'yı, Hazreti Hasan'ı ve Hazreti Hüseyin'i seçmiş olması onların diğerlerinden ayrıcalıklı ve üstün olduklarının göstergesidir. Nitekim papazın ailesiyle gelirse onunla mübahale etmeyin, helak olursunuz uyarısı önemlidir. Efendim ayetteki deki lafzından da anlaşılacağı üzerine Allah'ın emri, bu olay Allah'ın emriyle gerçekleşmiştir ve şahıslar da yani Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin de Allah'ın emriyle seçilmiştir. Bu da Hazreti Muhammed dahil bu beş şahsın Allah katında özel bir makama sahip olduklarının kesin bir delilidir. Efendim Ehl-i Beyt kitabımızda, kitabımızın kırk dokuzuncu sayfasına itibaren bu olaydan bahsediyoruz. Orada bu şahısların Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin olduğuna dair Alevi ve Sünni kitaplardan çok çeşitli deliller var. Mesela Sünni Ali Megazili'nin Menakib isimli eserinde üç yüz on numaralı hadis buna işaret eder. Efendim başka bir ayrıntı, biliyorsunuz Ahzab suresi otuz üçüncü ayeti ne şekildeydi? İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankum ricse ehlel beyt ve yutahhirakum tathira. Yani kuşkusuz Allah yalnızca siz ehli beytten her türlü kiri, kötü fiili gidermeyi ve sizi tahir, tertemiz, arı kılmayı irade ediyor. Kimden efendim? Ehli beytten. Bu da bize neyi gösteriyor? Demek ki ancak Allah tarafından arı kılınmış kişiler mübahaleye götürülebilir. Tersinden bakarsanız mübahaleye götürülen arı kişiler ancak Ehl-i Beyt olabilir. Çünkü onlar aynı zamanda Ali İmran suresi otuz üç otuz dördüncü ayetinde Allah tarafından seçkin kılınmış olan peygamber soyundan. Ne diyordu ayette? İnna Allah astafa Adem ve Nuh ve ale İbrahim ve ale İmran alel alemin zurriyeten ba'duha min ba'd. Vallahu semi'un alim. Yani Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim soyunu, ailesini, İmran ailesini soyunu seçmiş ve alemlere üstün tutmuştur. Birbirlerinden gelen zürriyet olarak. Kim efendim bu zürriyet? Tabii ki Ehl-i Beyt. Allah tarafından bir yandan Ahzab suresi otuz üçüncü ayetinde tertemiz hatalardan arı ilan ediliyor. Aynı zamanda Ali İmran suresi altmış birinci ayetinde, mübahale ayetinde de Hazreti Muhammed'e işte bu şahısları götür diyerek ne yapıyor? Bu şahısların üstünlüğünü Allah subhanahu teala insanlara gösteriyor. Mevedde ayetiyle de efendim e, akrabalar sizden akrabalarıma sevgiden başka bir şey istemiyorum ayetiyle de sevgilerini Allah farz kılmıştı hatırlarsanız diğer videolarımızdan. Efendim devam ediyoruz. Burada dikkati çeken birkaç nokta var. Hristiyan papazın bunlar Allah'tan bir dağ yerinden koparmasını isteseler Allah dağı yerinden koparır. Bunlarla mübahale etmeyin, helak olursunuz sözü yine Ehl-i Beyt'in öneminin Müslüman olmayan bir din adamı, din büyüğü tarafından e, efendim e, vurgulanması bakımından çok önemli. Şimdi Bir noktaya daha dikkat çekeceğiz. İki noktaya daha doğrusu. Birincisi, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den ayette ne şekilde bahsediyor? Oğullarımızı ve oğullarınızı. Hazreti Fatıma'dan da kadınlarımızı. Bu da bize neyi gösteriyor? Demek ki Hazreti Muhammed'in nesli kızı Fatıma'dandır. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'dendir. Nitekim Hazreti Muhammed şöyle buyuruyor. Diyor ki her babanın çocuklarının bağlı olduğu bir soyu vardır. Fatıma'nın çocuklarının ise velisi benim. Onlar benim soyumdandır. Bakın, onlar benim soyumdandır ve benim özümden yaratılmışlardır. Efendim, Ehl-i Beyt'in tamamı aynı özdendir. Aynı nurdandır. Hazreti Muhammed bu hadisinde bunu vurguluyor. Ayet de bizlere bunu bir kez daha öğretiyor. Hazreti Ali için de nefislerimizi tabirini kullanmış olması ayette Hazreti Ali'nin Hazreti Muhammed'e en yakın kişi olduğunun delilidir. Çünkü bir şahsa kendi nefsinden daha yakın bir varlık olamaz. Böylelikle bu ifade Hazreti Muhammed'in ve Hazreti Ali'nin aynı özden olduğunun bir kanıtıdır. Nitekim Hazreti Muhammed şöyle buyuruyor. Diyor ki İnna Allah Teala halakal enbiyâe min eşcar şette. Min eşcarin şette. Ve halakani ve aliyen min şeceretin vahide. Allah peygamberleri çeşitli şecerelerden yarattı. Beni ve Ali'yi ise tek şecereden. Efendim, görüleceği üzere bu ayet dahi, mübahele ayeti dahi tek başına Ehl-i Beyt'in yüceliği ve Allah katındaki konumları hakkında yeterince bilgi vermekte ve Müslümanların kimlerin yolundan gideceği konusunda net ifadeler içermektedir. Bizleri bu ayetle, bu olayla seçkin Ehl-i Beyt yoluna hidayet ederek seçkin kılan Rabbimize hamdolsun. Allah bizleri Ehl-i Beyt yolundan, İmam Ali'nin nurundan mahrum etmesin. Vesselamu aleyküm.